Kitabımızın adı Yapraklarımı Kim Aldı? İşte sonbahar geldi. Yılın en güzel zamanlarından biri. Yuvama güzelce yerleştim. Fındıkları mideye indirdim. Gel keyfim gel. Güneşin ışığı artık yakmıyor, ne güzel. Bir saniye. Yapraklarımdan biri nerede? Yaprağın biri yok. Neredeymiş bakalım? Yok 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 işte. Burada da yok, şurada da yok. Bilge, komşu. Ne oldu? Biri yaprağımı almış. Neyi almış, neyi almış? Yaprağını mı? Evet evet, yaprağımı. Bir yaprağım kayıp. Görüntüsü işte şu yaprak gibiydi. Tıpatıp fare çakılın yaprağı gibi. Ne düşündüğünü anladım ama o yaprak senin yaprağın değil Püskül. Nasıl bu kadar eminsin ki? Bir soralım bakalım. Çakıl, Çakıl. Sen mi aldın yaprağımı? Yo, ben almadım. Bu yaprak benim yaprağım. Bak gördün mü? O almamış yaprağını. Bir iki yaprağın düşmesi çok normal. Yılın bu zamanı. Artık düşünme bunu, tamam mı? Peki Bilge, yardım için teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim. Yarın görüşürüz.
Zaten benim adım Bilge.
Ertesi sabah olmuş. Hayır olamaz. Çok fena, çok. Bilge neredesin? Yine ne oldu Püskül? Başka yapraklarımı da almışlar. Affedersin ağaç kalkan sivri gaga. Şunlar benim yapraklarım mı acaba? Hayır Püskül, bu yapraklar benim. Hepsini kendi ellerimle topladım. Çok uğraştım. Senin yapraklarını kimse almadı Püskül. Geçen yılda aynı şey olmuştu. Unuttun mu? Evet olmuştu galiba. Sen en iyisi yuvana git, biraz kafa dağıt ve bu düşünceleri aklından çıkar. Peki, sağ ol Bilge.
Evet.
Nefes al, nefes ver. Rahatla biraz. Ertesi sabah oldu. Bakalım ne olmuş. Amanın bu bir felaket. Bilge, Bilge, yok musun evde? Buradayım Püskül, buradayım. Yine ne oldu? Ama dur bir dakika. Yapraklarımı alan sen misin yoksa? Hayır efendim, yapraklarını alan ben değilim. Yaprakları götüren kimmiş sana göstereceğim. Nerede bu yaprak aşırıcılar? Onlara söyleyecek iki çift lafım var. Etrafına şöyle bir bak da gözlemle. Şu yaprak hırsızı her yerde. Ağaçları sarsan da o, yaprakları hışırdatan da o. İnsanların şapkalarını bile uçuran kendisi. Şimdi anladın mı? Yapraklarını alan kimdir? Kim almış olabilir yaprakları?
Yulda.
Rüzgar almış olabilir. Bakalım kim almış? Yaprakları alıp götüren şey rüzgar. Her yıl aynı şey olur. Her sonbahar. Yapraklar kurur, dökülür. Rüzgar da onları alır, götürür. İlkbahar gelince yeni yapraklar çıkar eskilerinin yerine. Şimdi evime gidiyorum. Lütfen beni artık rahatsız etme. Meğer yaprakları uçuran rüzgarmış. Yapraklar dökülünce rüzgarın esintisiyle uçarmış. Tabii ya. Yaprak hırsızı diye bir şey olur mu hiç? Kafamı karıştırmış, boşu boşuna herkesi suçlamışım. Ama şimdi anladım. Bu gece rahat rahat uyuyabilirim. Bilge, şimdi de çimleri alıp götürmüşler. Çocuklar, yaprakları alıp götüren kimdi?
Güzel.
Rüzgar. Aslında bu bir doğa olayının sonucu çocuklar, biliyor musunuz? Yaz bitince sonbahar gelir. Sonbaharda yapraklar sararır, kurur ve yerlere dökülürler artık.